Yani. 4 tane grand düşürmek de kimseye nasip olmamıştır yani. Bugün düştü mü bu grand? Düşmedi galiba, değil mi?
Bugün düşmedi.
Ama niyetliyiz.
Vallahi bilmiyorum. Adamlar anahtar elinde beni arıyorlar.
Abi de çok eğlenceli bir ailesiniz ya. Ufak şöyle atraksiyon falan olunca iyi oluyor.
Dün bayağı arkamızda seyirciler vardı. Böyle bir seyirci kitlemiz vardı. Gördünüz mü?
Görmem, baktım kalabalık bir şeyler oluyor. O Grand 11.000 verdiği zaman mıydı o?
Yani ondan sonra bir de buradaki makinede şey yaptık.
Ondan sonra. Şimdi sizi gördüm, baktım ayakta basıyorsunuz işte. Dedim ben de yan taraftan ama yetişemedim. Ama burayı sevdiniz değil mi? Bir sıkıntı yok.
Yok, sevdim. Rahat, kompakt bir yer yani.
Odalar da iyi.
Odalar güzel.
Kasino da zaten küçük şirin yani club tarzında güzel bir kasino bence yani.
Slot oynamaya gelen için çok güzel bir yer.
Canlı.
Bilmiyorum ki, ben canlıyı anlamıyorum.
Ha iyi o zaman. Slotumuz güzel ya.
Yalnız bu genelde sen geldin mi vermiyor.
İşte yani öyle, aynen öyle yani. Ne Allah'tan cephanen sağlam abi. Yani biraz dayanabiliriz. Bir kere açar illaki.
Yok, 127'ydi abi o ya. 127'ye kadar çıktı.
127'den mi düştü? Ha, onun benimle alakası yok şimdi.
127'ye kadar çıktı.
Bana laf soktun. Şimdi Allah ya.
Ah bak, Grant'ı vuruyor bak. Bak ferma veriyor bana.
Allah'tan ya. Atsaydı ya bir. Titreme de yok ya.
Canım şimdi az önce 9000 lira verdi. Hep verecek değil ya.
Tamam yani ama yok. Ben geldim bir versin yani ufak. Vallahi kırmızılar göstermeye başladı ha. Ahmet abi de böyle otomatiğe alıyor. O da. Bir de sinirli Ahmet abimiz var bizim burada.
Bunu neden otomatik alıyorsun biliyor musun? Grant'ı, majörü bu otomatikte düşürme şansın yükseliyor. Çünkü zaman şık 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 atıyor ya. Siz daha iyi bilirsiniz bunu. Düşürme şansın diğerlerine göre daha şey.
Bence tahlil yanlış ama çünkü otomatiğe aldığın zaman genelde vermiyor. Kasıyor makineler.
Ben hep otomatikte oynuyorum. Hep kazanıyorum.
O zaman sen haklısın. O 4 tane jackpot'u da böyle mi aldı?
Böyle aldım.
Bak güzel bir tüyo geldi size yani. Otomatik turbo modunda oynuyorsunuz. Yani bizzat 4 tane jackpot düşüren abimiz var.
Vallahi bir tane açsaydı şimdi utandım yani. Ben gelince vermiyor.
Dur bakalım, oyun değiştireyim. Maviden mi oynuyor? Hadi bir de buradan deneyelim. Bundan almadım.
Vallahi 3000 liramızı yedi ya.
Yesin o zaten verdi bana.
Tamam verdi de verdiysen ben çekmiyordum ki abi.
Bazen de ısrar edeceksin ama.
Evet.
Bu sabahtan beri bu makine alıyor veriyor alıyor veriyor bana.
Yani taraftar desteğiniz de var arkada gördüğüm kadarıyla. Artık yani vermesi lazım bir şeyleri.
Evet. Bence de çok ayıp ediyor. Double attı.
Yani geldiğimde ufak bir tablo yaptı. Onun hepsini de geri aldı.
Başka makine.
Bence de abi. Şansın bol olsun.
Teşekkür ederim.